Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız. Ama her saniye canımız artıyor. O zaman ben hiç ölmeyeceğim. Hiç ölmeyeceksem bu oyunda hapis mi kaldım ben şimdi? Yok be, o zaman herkes ölmeye çalışırdı. Baksana sakince oturuyor burada. Neyse hadi hızlıca videoya geçelim, anlarız şimdi. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Çocuk nerede? Aşağı mı atladı? Ölmeye çalışıyor galiba. Vallahi yandık biz ya. Ama burada eksi 10k diyor. Benim 1200 canım var. Oo, vallahi öldüm. Oğlum oyunda ölmeyi başardık. Tamam ya, hapis kalmamışız burada. Ama bu sefer de ölmemeye çalışacağım. Ya bu oyun çok tuhaf bir oyun gerçekten. Çukur varmış, eksi 1 yazıyor. Geçelim hemen. Eksi 10 mu? 20 mi? 50? 100, oğlum ne oluyor? Vallahi öleceğim. Anam yavaş dur. Ben sadece eksi 1 var zannediyordum. Aşağı doğru bayağı artıyormuş ya. Bütün canımı aldı götürdü valla. Benim buralardan geçmem lazım arkadaşlar. O yüzden canımın daha çok dolması gerekiyor. Şu anda 1300 falan 2-2 artıyor işte. Bir de şu konveyör koşusu diye bir şey var, ona bakalım. Buradan eksi 30 gitsin. Eksi 15 iyidir. Eksi %80 çok ya. 50 gitsin buradan. Tamam buradan da 100 gitsin. 150 gitsin. Allah vallahi kazanacağız galiba. Buradan 259, 250 gitsin. Hayır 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 ya, hayır ya. Tam sonuncu da geçemedik ya. Galiba parkuru bitirince win alacağız. Ama daha hiç alamadık ki, baksanıza 0 yazıyor kocaman. Bir de şu karşıdaki kuleye çıkmayı deneyelim. Burası da bayağı yüksek bir kuleymiş ya. 2 saat çık çık bitmeyecek kesin. Yine eksi 1'den başlıyor. 5, 10, 20 falan gidiyor öyle. Neyse hadi çıkalım bakalım. Belki bu sefer kazanırız arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı.
Oğlum ben çok yoruldum. Daha eksi 50'ye gelebildik. Nasıl bitecek bu kule baksanıza. 100'e geldik şimdi de. Birazcık dinlensem mi acaba? Ama dinlenirsem de bitmez ki ya. En iyisi ben hızlı hızlı çıkayım. Parkur bittikten sonra bol bol dinlenirim. Şimdi eksi 200'e geldik. Şuradan da geçelim. Vallahi şimdilik sıkıntı yok arkadaşlar. Ve galiba kazanacağız. Eksi 350 tamam. 500'e yetiyor puanımız. Oğlum çok iyi ya. Vallahi kazandım. Oğlum insan bir ödül müdül koyar ya. Buraya bank koymuşlar. Bir tane heykel koymuşlar.
Ve bir tane galibiyet veriyor. Ama bir galibiyet için de bütün canımı sıfırlayamam ki ya. Sonradan tekrardan yükselmesini bekleyeceğiz. Ben en iyisi şuradan atlayayım, bitsin gitsin. Daha bakmamız gereken birkaç tane oyun var. Onlara da bakalım. En çok hangisine win veriyormuş. Ona göre rebirth yapalım bence. Boştan yere harcamak istemiyorum bu canları. Bakalım bura neymiş? Oo, kılıç verdi. Hem de kırmızı güzel bir kılıçmış. Burası -5'miş. Buradan geçelim. Oha. Oğlum kılıcın rengi değişiyor, gördünüz mü? Oo, çok iyi. Şimdi de sarı oldu. Sanırım -15'e giriş yapıyoruz. -15'in kılıcı da yeşildi arkadaşlar. Yeşil kılıçla vurursam 15 can götürüyor. Tamam, şimdi anladım. Şimdi 25'teyiz. Oğlum ne vuruyorsun ya, manyak mısın? Gerek var mı şimdi düşmanla? Ne güzel ilerliyorduk, beraber kılıç falan değiştiriyorduk. Olacak iş değil yani. Ama tabii ki de intikamımı alacağım. Mahvedeceğim seni, beni öldürüyordur az kalsın. Taktiksel davranmam lazım. Burada kılıcımı elime alıyorum ama bu arada gidiyor. O zaman içeri girerken dikkat etmem gerekiyor. Neyse kanka, hırsımı senden aldım. Kusura bakma ya, öbür çocuk kaçtı, ne yapayım? Şimdi -100'e doğru gidiyoruz. Oğlum çok iyi ya. Bununla bana... Ya ama kanka ya. Olmaz ki böyle. Şimdi en baştan tekrar başlayacağım. Fıtı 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 fıtı. Hadi bakalım tekrar başlıyoruz. Bakalım bu sefer sonuna kadar gidebilecek miyiz? Yolun sonuna bakıyorum da çok kalabalık ya. Orada parti falan mı yapıyorlar acaba? Öyle bir şey varsa umarım ben de giderim sonuna kadar ya. Ben de parti yapmak istiyorum çünkü. Bir de bize kaç bin vereceğini merak ediyorum. Tabii yol üstünde birisi beni bıçaklamazsa sonuna kadar gideceğim. Şimdi -75'e geldim. Şu çocuk bana bir yanaştı gibi sanki. Oğlum bak git ya, herkes yola. Ama arada kaldı bir dakika. Vurma Allah, ne olur vurma. Canım gitti, 13 kaldı. Ya ama yine öldüm ya, böyle olmaz ki. Vallahi sinir krizi geçireceğim şimdi. Artık kimi görsem saldıracağım ya. Herkes benim üstüme koşuyor, saldırıyor falan. -100'e doğru gidiyorum şu anda. Şu çocuk AFK mı? Allah beni bekliyor. Oğlum bak niye bekliyorsun beni, şuradan düzgünce geçip gideceğim ya. Bir çekil şöyle. Tamam koşuyorum koşuyorum. 150'ye geçince ne yapacaksın? Hadi bakalım gel şimdi. Sokmuyorum artık içeri. Kalırsın orada öyle işte. 150 bayağı güçlü. Allah geliyor. Ya vallahi mahvettim seni. Sen miydin beni kovalaya bıçaklayana? Oh vallahi rahatladım. İyi oldu ya, aradan çıktı bu da. Şimdi -200'e geçtim ama kardeş orada birazcık kapı olmuşsun sanki de. Oraya bir geçsem ben 2 dakika olmaz mı ya?
Tabii efendim.
Vallahi çekilmiyor arkadaşlar, ne yapacağız? Allah ben yine arada kaldım. Ama yine arada kaldım ya. O arada kalmak çok sıkıntıymış. Biz en iyisi kazanamadığımız oyunları tekrar oynayalım. En çok hangisi win veriyor ona göre rebirth yapalım. Bakalım 1900 canla bu çukur oyununu kazanabileceğiz mi? Vallahi çok merak ettim. Galiba kazanacağız arkadaşlar. Ve kazandık. İşte bu be. Ama bir sıkıntı var. Ben çok yalnızım burada. Neyse bakalım burası kaç win? 2 mi? Oğlum 2 win'e değmez ya. Ben rebirth falan yapmam. Direkt resetliyorum kendimi. Bir de şu koşu parkurunun win'ine bakalım. Orayı tamamlayamamıştık yetmediği için canımız. Ama şimdi bir sürü canımız var. Neredeyse 2000 olacak arkadaşlar. Eksi 30, 15 yaptık. Buradan 50 yaptık. Buradan da 50 gitsin. 100 gitsin. Hala bir sürü canımız var. 150 daha gitti. Buradan da gitti. Burası kritik işte. 250 gitti. Oh be, geçtik arkadaşlar. Bakalım buranın win'i kaçmış? 3. Bence gayet yeterli biliyor musunuz? 3 win'e rebirth atılır ya. Ama kılıç oyununun sonunu göremedik. O yüzden gidip oranın da kaç win verdiğine bakmam gerekiyor. Şuradan geçersem eğer tekrardan öleceğim galiba. Şöyle geri gelsem. Tamamdır. Şimdi gidip şu kılıç oyununun sonunu görelim artık. Vallahi çok sinirlendim. Bir türlü en sona kadar gidemedim ya. Orada kapı gibi durmuşlar. Anca sinirimi bozuyorlar. Galiba o çocuk da yanmış. Koşuyor baksanıza. Onlardan önce gidebilir miyim ki acaba? Neyse hadi hızlı hızlı gidelim. Şunlara bulaşmak istemiyorum. Canım gitti yine ya. Vuruyorlar bir de bana. Allah sizi mahvederim ha. Bulaşmayın sakın bana. Ya oğlum canımın yarısı gitti. Eğer bir kılıç darbesi alırsam vallahi çok kötü olacak. Tamam koşuyorum. Siz dövüşün orada, kenarda dövüşün. Bana kimse dokunmasın sakın. Şuradan da geçtim, tamam. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Sona yaklaştım. Birisi kılıcı vurdu arkadan. Tamam sıkıntı yok, hala canım var. Burayı da geçtikten sonra kazanacağım galiba. Ama nasıl geçeceğim hiç bilmiyorum ya. Acaba şunlarla mı uğraşsam? Bence bunlarla uğraşayım. Ama intikam almam gerekiyordu ya. Onu öldürmem lazımdı. Neyse arkadaşlar, zaten en sona gitmem de sıkıntıydı. Kapı gibi durmuşlar orada ya. O oyuna artık başka zaman bakacağız. Biz şu oyunu tamamlayalım. Winlerimizi alalım. Ondan sonra kenara çekilelim. Vallahi bu oyun çok zormuş ya. Sizin bu oyunda kaç tane wininiz var? Hadi herkes yorumlara yazsın. Vallahi çok merak ettim. Helal olsun yani en çok win'i olana da. Şuradaki 3 winimizi alalım. Ve bütün canımız sıfırlandı ya. Neyse artık bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Yine de çok eğlenceliydi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.